Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir yeni bir e, videoyla birlikteyiz. Bu sefer elmas harcama videosu çekmiyoruz maalesef. E, bu sefer biz e, hesap tanıtım videosu çekeceğiz. E, aynen. Bugün biz hesap tanıtım videosu çekeceğiz. Evet, ilk önce ben profilden başlamak istiyorum. Şöyle bir girdik profilimize. Seviyemiz kırk altı seviye. Tabi e, bu benim yeni hesabım olduğu için şimdi daha yükseltmedim ve çok zaman giremediğim için seviyesi daha biraz küçük olabilir. Ve yedi yüz yetmiş beş beğenisi var. Ve şöyle boyalı paslarımıza bakalım. Evet, sadece iki tane boyalı pasımız açılmamış. Okyanus haydutları açılmamış. Bir de son gülen açılmamış. Ama geri kalan hepsi açılmış. Şöyle yüz yetmiş, yüz yetmiş yedi, yüz kırk iki, doksan sekiz, yüz otuz yedi, yüz otuz sekiz ve yirmi yedi gibi <clears throat> boyalı paslarımız açılmış. Evet, şu buradan çıkalım şimdi ve kasadan mı girsek acaba? Aynen, biz kasadan devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi bir tane büyük beyaz köpek balığımız var. Ve toplam kırk sekiz kafamız, otuz yedi e, ağızlığımız, yani yüzüm, yok, ağızlığımız, on üç de yüzümüz var. Yani yetmiş üç tane e, üstümüz var, altmış üç tane alt pantolon, elli yedi tane ayakkabımız var. Şöyle bir bakalım önce. Şöyle bir girelim. Şöyle bakalım. İsterseniz şöyle yavaş yavaş geçeyim. Zaten çok şey yok zaten hesapta. Şöyle geçeyim. Buralara bakmayacağız. Oraları bir daha göstereceğim. Ee, ama oraları gösterirken kız karakterini almam lazım. Şöyle bakalım. Ve şöyle. Bir de şuraya girelim. Şöyle. Videonun uzun sürmesini istemiyorum. Canınızın da sıkılmasını istemiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir girelim. Şöyle. Aynen. Ayakkabılara gelelim. Şöyle gidelim. Evet, biz şimdi çıkalım buradan, bir kız karakterimizi alalım şöyle. Ve bakalım. Ve gördüğünüz gibi bu da kız karakterine uyumlu. Ve şöyle göstereyim size. Şöyle kıyafetlerimiz. Bu son e, auto şeyden otomatik kıyafetiydi. Şöyle kıyafetlerimiz de var. Bunları ben yeni görüyorum sanki ya.
Aynen. İndirim çarkından aldığımız elbiseler var böyle. Otomatlardan böyle. Şöyle göstereyim ben size. Yok, yanlış yaptık. Şöyle göstereyim. Bu da boya pasının elbisesiydi. Geçelim burayı. Şöyle gösterelim. <clears throat> Şöyle hızlıca yüz boyasını gösterdik. Şöyle. Evet. Şöyle. Aslında kız kıyafeti sanki daha az gibi bende. Şöyle geçelim. Aynen. Ve erkek karakterimizi alalım. Şimdi Oscar'ı alalım. Ve devam edelim ifadelerimizden. Evet arkadaşlar, yirmi yedi tane ifademiz var. Şöyle iki tane özel ifademiz. Yok, üç tane özel ifademiz var. Şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Boya bas ifadeleri. Şöyle var. İndirim çarkından aldıklarımız da var. Şöyle şöyle. Ve beş tane de geliş animasyonumuz var arkadaşlar. Şöyle bir tane var. Ve bu efsanevi kıyafetin, bu da efsanevi kıyafetin. Ve böyle şöyle var. Ve şöyle bir tane var. Ve iki tane özel dönüşümümüz var arkadaşlar. Şöyle yeni aldığımız ve bir tane de kış diyarınınki var. Şöyle burada yok maalesef. Ve bunlar da boş böyle. Yetenek görünümü. Yetenek görünümünde sadece şu var. Evet. Şöyle koleksiyonumuz. Şöyle çantalarımız var şöyle. Hemen göstereyim sizlere şöyle. <clears throat> Şöyle klandan alınanlar. Tavşancıklar var böyle. Çantalarımız da çok iyileri yok aslında. <clears throat> Şöyle göstereyim. Yağmur kutusu. Şöyle boya pastan açtıklarımız. <clears throat> Şöyle göstereyim sizlere. Hızlıca göstermek istiyorum. Şunu da şöyle yapalım. Evet, paraşütlerimiz şöyle.
Pardon. Şöyle göstereyim. Paraşütlerimiz de çok iyi değil. Şöyle göstereyim. Ve uçan motorumuz. Bir tane korsan gemimiz var. Ve bir tane de gök dalışı var. Bunun geliş animasyonu da var arkadaşlar. Ve Paradox kitabından açılan kaykayımız. Kaykaylara gelelim şöyle. Boya pastan açılan kaykaylar da var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Üç tane müziğimiz var. Araçlara geldiğimiz zaman e, dört tane e, spor arabamız var. Şöyle dokuz tane de motorumuz var. Bir tane hiber kitabı, bir tane de e, kış diyarı motorumuz var. Bir tane de böyle şöyle e, etkinliklere gelen bir tane. Ve bunlar var. Bir tane de e, canavar kamyonumuz var. E, cipimiz de beş tane var. Şöyle şöyle beş tane cipimiz var. İki tane de e, kamyonum kamyonetimiz var. Şöyle hangisi güzel, şunu alalım. Burada maalesef yok. Ve şöyle üç tane de tuk tuk tukumuz var. Profillere gelelim. Şöyle iki tane şeyimiz var. Evet, şöyle göstereyim sizlere. Böyle buraya geçeyim ya. Buraya yani hiç kimsenin hiç kimsenin önemseyeceğini sanmıyorum daha pek. Şöyle göstereyim ve üç tane de kartımız var. Şöyle bir tane bu ve bir tane de bu. Bir tane de bu. Aynen. Bunda beş yüz yetmişinci kişi olmuşum alınan. Bunda da iki bin dört yüz beşinci kişi olmuşum. Neyse, diğerleri. Evet, diğerlerini şey yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle silahlarımıza gelelim. Şöyle hangilerinden girsek? Evo'lardan mı girsek? Evo'lardan girelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle mevcutlara bakalım. Evet arkadaşlar, üç tane altı tane mevcutumuz var. Groza'mız var iki seviye. Ee, M P kırkımız var dört seviye. Thomas'ımız var dört seviye. Ee, An doksan dördümüz var iki seviye. Famas'ımız var bir seviye. Ee, X M, X M sekizimiz var üç seviye arkadaşlar. Ve şöyle çıkalım buradan ve silahları geçelim. Evet arkadaşlar, M, M dört A bir var. Bir tane şöyle Naruto etkinliğinden kalma. Şöyle M dört A birimiz dört tane arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. A K kırk yedimiz de bir tane, bir tane de şeyli var, süreli. M, M on dördümüzde iki tane var arkadaşlar, şöyle boya pastan açılma. Groza'mız var bir tane Evo ve Famas'ımız var iki tane, bir tanesi Evo. S M sekizimiz var bir tane Evo. A doksan dördümüz var bir tane Evo. Ee, plasma yok maalesef. A U G bir tane var. Parafal iki tane. Şöyle göstereyim. Yalı çapkınımız yok maalesef. Ve G otuz altı da var şöyle. Nişancı tüfeklerine gelelim. Ee, S K S bir tane var arkadaşlar. C V D yok. Ağaç kakan ım, süreli var. Ma makineli tüfekler. Onları geçelim zaten. Burada bir tane var ama o da süreliymiş. Şöyle kuşanalım bunda. U M P'miz arkadaşlar. üç tane U M P'miz var. Şöyle üretim diyarından alınan. üç tane de M P, M P beşimiz var şöyle. Şöyle tavşancı alalım biz. V S S yok maalesef. M P kırkımız da iki tane. Bir tane Evo. P doksanımız ve şöyle C G on beş var. Yok yok yokmuş onda. Ve Thomas'ımız var iki tane arkadaşlar. Şöyle vektörümüz var bir tane. Ma-, ma-, Makon'umuz var. Önceki videoda aldığımız ve bir tane. Şöyle güzelimiz var. Şimdi dört tane oldu. Bizonumuz maalesef yok. Önceki gelen bizonları almadım çünkü beğenmedim arkadaşlar. M bin on dördümüz bir tane var. Ee, bir tane de Spas on iki var ve şunda süreli, o da süreli arkadaşlar. M bin sekiz yüz seksen yedi var, dört tane arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle göstereyim ben. Ve şöyle bir tane var yeşil. Ve şöyle bir tane sarı olan var. Ve bir tane şöyle, bu da sarı olan var. Şöyle hepsini elde göstereyim bir de ben. Şöyle. Hmm. Şöyle ben şunu tercih ediyorum normalde. Ve Mak yedimiz var. iki tane kum diyarından kalma ve bir tane de atölyeden alma. Ve burada yok. Şarj bozan yok. Ve Dragon var bir tane. Ee, M beş yüz doksan yeni çıktığı için maalesef hala gelmedi. O yüzden maalesef yok. Keskin nişancımız A V M'miz iki tane var. Böyle göstereyim. Kar doksan sekiz K yok maalesef. M seksen iki B iki tane var arkadaşlar şöyle. Şöyle M yirmi dört bir tane, e, şifa tüfeği. Şöyle var bir tane. Ve boya pasımızı açtığımız için bir tane var diyelim. <clears throat> V S K doksan dört var şöyle tabanca. Tabancalara geldiğimiz zaman maalesef burada yok. Ve Deagle'ın da e, şey gelmişti. Onu maalesef alamamıştım. Ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir tane var. M, M beş yüz iki var bir tane şöyle. Çok güzel böyle elde tutulan. M bin dokuz yüz on yedi var böyle. Bu da çok güzel. Şöyle elde tutulan. U S P iki var şöyle bir tane. Şifa tabancamız var bir tane. Şöyle. Tava. Tavalara dört tane tavamız var arkadaşlar şöyle. Şöyle göstereyim. Palamız beş tane arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ve beyzbol e, sopamız şöyle dokuz tane. Şöyle görüyorsunuz. Ya bu ikisi aynı yani, ne alaka? Evet, gördüğünüz gibi. Katanamız var dört tane. Şöyle bir, iki, üç, dört tane, dört. Ve beş tane de tırpanımız var arkadaşlar şöyle. Şöyle <clears throat> göstereyim size hemen. Ve F F bıçağımız var dört tane. Şöyle boyalı pastan açılma. Ve bir tane Naruto etkinliğinden kalma. Yumruklarımız var beş tane arkadaşlar. Şöyle şunu bekleyelim. Şöyle bir tane de işte bunun yumruğu var yeni yeni gelen. Bir tane de Naruto etkinliğinden kalma yumruğumuz var. Bir tane şöyle yumruğumuz var ve bir tane de kırmızı yumruğumuz var. Evet, el bombalarına gelelim. on sekiz tane el bombamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Siz de görüyorsunuz şöyle. Bazı pastan açılmalar, açılanlar var şöyle. Ve sis bombası yok zaten, hiç gelmedi. on dokuz tane muhafız duvarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir. Şöyle. Şöyle bakın arkadaşlar. Joker'imiz var. Evet, Pablo yine çağırıyor. Her videoda da Pablo çağırıyor, çağırıyor ya. Neyse bu sefer gitmeyelim. Şöyle. Arbelat mı? Arbelat yok maalesef. M yetmiş dokuz bir tane var. Bunlar, bunlar geçelim ya. Bunlar zaten hiç kimse de yoktur bunlardan ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başka neresi kaldı? Ha, bir de şey kaldı. Şöyle şuraya girelim bir de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece iki tane efsanevimiz açık.
Şöyle gördüğünüz gibi siz de biliyorsunuz, bunu açmıştık. Ve kuzey ışığı var. O da açık. Gece yarısı ası var. Arkadaşlar ben paradoks gelince yani mutlaka almayı düşünüyorum. Yani ne olursa olsun paradoks almak istiyorum ben. O yüzden gelmesini çok istiyorum. Yani buradan da Garena'ya sesleniyorum, lütfen gönder diyorum. Ve hiper kitabımız daha almadan şöyle üçüncüye kadar açtık. Paradoksumuz var. İki seviye, iki tane, iki seviye açılmış. Şöyle buz alevi hiper kitabımız var. Şöyle iki. Sonra Galaxy hiper kitabımız var. Şöyle üç. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle hücum hiper kitabımız var. Evet, bunda Guardian'ı çok sevdiğim için almayı düşünüyorum. on dört seviye yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar iler, ilerideki e, zamanlar e, artık ileri zamanlarda e, kitaplarımı, evolarımı onları yükseltmeyi düşünüyorum. Yani şans otomatlarına çok gitmemeyi düşünüyorum bu aralar. Yani bu aralar öyle düşünüyorum. İnşallah hepsini hallederiz birlikte. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepiniz, hepiniz kendinize iyi bakın. Videoma abone olup takip abone abone olup beğenmeyi unutmayın. Evet, bir an kafam karıştı. Ve kendinize bakın. Görüşmek üzere.